LPG istasyonlarında sahaya özgü, anlık risk değerlendirmesi. Anlık risk değerlendirmesi nedir? Anlık risk değerlendirmesi, sahada mevcut veya potansiyel tehlikeleri hızlı bir şekilde belirlemek ve bu tehlikelerin kontrol altına alınmasını sağlamak için yapılan bir süreçtir. LPG istasyonlarında bu değerlendirme özellikle gaz sızıntıları, yangın, patlama ve çevresel riskler gibi yüksek tehlike içeren durumları önlemeye yönelik kritik bir araçtır. Risk değerlendirme süreci. 1. Başlık. Tehlike kaynaklarının belirlenmesi. Çalışma alanında başka faaliyetlerin olup olmadığını gözden geçirin. Sahadaki tüm ekipmanların düzenli bakım ve kontrollerinin yapılmasını sağlayın. Hava şartlarının çalışmaya etkilerini önceden analiz edin. İkinci başlık. Risklerin analizi. Tespit edilen tehlikeleri, olasılık ve etkileri açısından değerlendirin. Matematiksel modeller ile risklerin ciddiyetini ölçün. Üçüncü başlık. Önlemlerin alınması. Ekipmanların sabitlenmesi, zemin temizliği ve çalışma alanının düzenlenmesi gibi fiziksel önlemler alın. Acil durum prosedürlerini uygulamak için gerekli ekipmanları, yangın söndürme cihazları, gaz sensörleri ve benzeri hazır bulundurun. Detaylı tehlike kaynakları ve önlemler. Çalışma alanındaki faaliyetler. LPG istasyonunda yürütülen birden fazla çalışma faaliyeti, çalışanların güvenliğini tehdit edebilir. Çakışan aktivitelerin önüne geçmek için iş planlaması yapılmalı ve koordinasyon sağlanmalıdır. Yüksekten düşme ve devrilme riskleri. Yüksekten düşebilecek malzemeler ve devrilme riski taşıyan ekipmanlar ciddi tehlike oluşturabilir. Güvenlik bariyerlerinin kurulumu, malzemelerin sabitlenmesi ve ekipmanların doğru yerleştirilmesi öncelikli önlemlerdir. Kayma, takılma ve düşme riskleri. Çalışma alanındaki zeminin kaygan olması, düzensiz yerleştirilen kablolar veya boşluklar düşme riskini artırabilir. Zemin temizliği ve düzenli denetimler, bu tür risklerin azaltılmasını sağlar. Kimyasal riskler. LPG'nin yanıcı ve patlayıcı özellikleri dışında, kimyasallarla etkileşimi de kontrol edilmelidir. Kimyasalların doğru depolanması ve işaretlenmesi, güvenlik açısından büyük önem taşır. Çevresel riskler. Olumsuz hava koşulları, çalışma ortamında risk oluşturabilir. Yağmur, kar veya aşırı sıcak gibi durumlarda uygun ekipman kullanımı ve saha düzenlemesi yapılmalıdır. İkmal ve bodrum alanları. İkmal işlemlerinin güvenli bir şekilde yapılması, bodrum alanlarının havalandırma sistemlerinin düzgün çalışması hayati öneme sahiptir. İstasyon içi trafik. Araçların ve yayaların hareketi çalışma alanında risk yaratabilir. Trafiği düzenlemek için işaretlemeler, bariyerler ve yönlendirme levhaları kullanılmalıdır. Sonuç: Anlık risk değerlendirmesi, LPG istasyonlarında güvenli bir çalışma ortamının oluşturulması için olmazsa olmazdır. Çalışanların tehlikeleri tanımlama, riskleri analiz etme ve gerekli önlemleri alma konusunda eğitilmesiyle iş kazalarının önüne geçilebilir ve sahada maksimum güvenlik sağlanabilir.